İki Diyetisyen kanalımıza Pam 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 pam.
Bir Dünya. Hoş geldiniz. Bomba aldım Çelebi'den. Şimdi onu havalimanına almaya gidiyorum. Bakalım İzmir Vlog nasıl geçecek? Umarım ses de iyidir. Mr. Vlog'da çünkü mikrofon kullanmamıştık.
Oy, uy, çok susadım.
Sen kararmışsın.
Kanka ben çok kötü karar.
Sen ne oldu sana?
<laughs> Neyse, Jessica kim?
İşte beklediğim kişi.
Jessica yerim seni. Gelmeden önce tartıldım, dönüşte de tartıldım.
Tamam hadi bakalım kaç kilo çıkacaksın?
Aynen. Ay, bana Çelebi'den İzmir bombası almış Melisam.
Tut bakalım.
Ses. 1, 2, 3.
Oynama onunla, oyuncaq deyil.
İşte yanlış yiyorsun İzmir bombasını.
Ben nereden bileyim İzmir bombası yemeği?
İzmir bombası nasıl yenir?
Hı, anlat.
Şimdi İzmir bombasını yerken çikolatasını içimize çekmemiz gerekiyor.
Ha.
Isırma işlemi yok. Isırırsak her yerimiz Sena gibi çikolata olur. Bak bir de göster elini. Bak benimki böyle.
Hmm. Of, çok güzel. Bilerek yaptın değil mi? Bir de ben ısırmadan anlatmıyor. Isırdıktan sonra anlatıyor. <laughs> Herkese yeniden güzel bir konumdan
Merhabalar. <laughs> Yapmıyoruz. Ağzıma sok kanka mikrofonu. O kadar gerek yok ki yani ağzıma sok. Yeni Foça Marina'ya geldik şimdi. Marina'da bir kahve içip sonrasında da koyları gezeceğiz.
yolumuza bakacağız.
Aynen öyle. Bence ben İzmir'in en güzel yerlerinden birinde yaşıyorum.
Kreatif. Bence de. Ses 1, 2, gidiyoruz. Buradan ayrılmak istemiyorum Melisa.
Ben burayı çok seviyorum çünkü.
Evet.
Ama hadi gidelim. Koyları gezmeye.
Hoşçakalın. Gidiyoruz.
Kapan. Sıcak. Gelir.
Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet ya, evet. Çok az kişi abonemiz olmuş. Lütfen abone olun ki biz daha video çekelim, daha çok buluşabilelim.
Burası benim kamp sandalyemi alıp geldiğim, arkadaşlarımla birlikte sohbet muhabbet ettiğim bir yer. Güzel değil mi seyir olarak?
Çok keyifli. Otururduk biraz şu. Şu an dağdayız ama yine sıcak ya.
<laughs> Dağda. Evet, ilk koylarımızdan birisi Sazlıca. Suyu çok güzel, çok berrak duruyor. Bakalım. Hava şu an çok sıcak. Tamam. Arabayı bir kenara bırakıyoruz ve 10 dakika boyunca falan yürüyoruz. En kötü yanı Sazlıca'nın bence bu. Ama değer mi? Değer bence suyu için.
Kesinlikle değer. Bir de otopark ücreti vermiyorsun. O çok iyi.
Evet.
Yüzdük, serinledik, çıktık. Çok güzeldi ama çok tuzluydu. Gözüm benim çok yandı. Bir dalayım dedim. Melisa o sırada alışmış.
Erkeklerin anlaşmadığını anlayamıyorum ben ya. Algılayamıyorum.
Neden?
Yani denize girdi ve hepsi birlikte muhabbet edip sohbet ediyorlar.
Yani 10 kişi evet. <laughs>
Ve hepsi farklı farklı gruplar.
Evet.
Bu erkekler sanırım sadece kadınlarla anlaşamıyorlar.
Overthink saatin mi geldi?
Olabilir.
Biraz da bebekleri.
Lan geçme dur, karşından araba geliyor. Gelsene.
Sanki ölsem üzüleceksin. Ölsem üzülecek miydin ha? Üzülecek miydin?
<laughs>
Bir de dikkatli gel, dikkatli gel. Şuradan nereden nereye beni yürüttü? Dağın başında bakın. Yan tarafı uçurum, uçurum.
Ama bak ben sana ne dedim?
İstanbullardan geldim ben buraya. Annem babam sana sormayacak mıydı? <laughs>
<laughs> Ya. Ben sana ne dedim? Oradan karşıya geç, araba var mı yok mu diye kontrol et dedim değil mi?
Evet, yok dedim ben de sana.
Hayır var dedin.
Yani yer var dedim.
Tam yer var dedin.
Sen de bana yaptın böyle gittin.
Yokuş aşağı ineceğiz. Çıkması zor olmasın.
Gerçekten.
Evet.
Daha mı çok yürüyeceğim?
Yanlış yere geldik ya.
Oradan bir daha mı atlayacağız?
İlk fark ettiğimiz yer daha güzelmiş. Hadi gidelim, yürüyeceğiz artık.
Şuradan atlama. Bir de elinde hazır ben düşerim belki diye ya. Of. Ayağım terledi. Terliğim kayıyor.
Düşersen direkt çekerim bak ve gülerim yani, yapacak bir şey yok.
Ayağım terledi.
Ya önden gitsene sen.
Ben diyorum ki arkamda bir ses yok nerede diye. <laughs> Hadi gideceğiz. Dedim. Sen dedin ki ayrı ayrı koylarda gezelim.
Öyle bir şey demedim.
<gasps> Yalan etme.
Öyle bir şey demedim. Bir orada yüzelim çıkalım, bir orada yüzelim. Hani şey.
Farklı farklı diyorsun.
He akşam. Ama ben sana şu dağdan <laughs> indir, terliyim, ayağım terliyim. Bunu düşünememiş olmam. Çok affedersin. Nereden yani? Ben nasıl çıkacağım burayı?
Çok iyilin.
Ayağım bak çamur.
<laughs>
<laughs> İnşaat işçisi gibi oldum.
Terliği koptu.
Çok.
Yaklaşık bir 15 dakika falan yürüdük.
Şuraya bakın.
Ama Sena olmasa bir 7 dakikada yürürdük.
Ter.
Hadi gidelim. Yavaş, aklım çıktı.
<laughs> 2025'te sıradan bir yaz günü.
Neredesin? Beni mi çek? Zorlu bir yoldan geldik. Sena için zordu.
Hele benim için çok zordu.
Peki değdi mi?
Değdi ya, güzeldi. Bir de kimse yok burada.
Havuz gibi değil mi?
O çok güzel. Çok sakin yani. Şu an denizde kimse yok. Harika bir koy.
Çok kalabalık değil. Ailecek gelinecek bir koy. Çok fazla bilinmiyor. O yüzden ben de ismini söylemek istemiyorum.
Hayır bir de bilseler de gelem yani çok zor inmesi.
Bu koy bizde saklı kalsın, olur mu?
Olur, burası Senmel koyu olsun.
Sen var. İşte böyle. Evet, merhabalar. Bugün ne yapacağız?
Bugün yiyeceğiz.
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 Evet. Ne istiyorsun?
Ne yiyeceğiz?
Ne istiyorsun? Ona göre götüreyim direkt.
Ortaya karışık şeyler böyle. <laughs> Ben Ege'ye geldim, İzmir'e geldim.
Ortaya karışık.
Sebze isterim, meze isterim. Ne isterim? Meze.
Meze. Peki tamam.
Evet.
Keşke.
Bayılırım. Ben ilk keşkeğimi, ilk keşkeğin seçeneklerimizde neler var?
Ciğer yemek ister misin?
Ben ciğer sevmem.
Sevmezsin. Ama ciğerciye gidiyoruz.
Yemem.
Ben ciğerciye karar kıldım. Tamam. Ciğer sevmiyor ve ciğerciye gidiyoruz.
Aspava burada değil miydi?
Hayır.
Ha sen ciğerciye götürmeyecek miydin zaten?
Ya sen sevmediğin için ciğerciye götürüyorum şu anda seni.
Ya!
Mavişehir'e geldik. Ciğerci Apo'ya.
Sürekli bana dedi ki ciğerci Apo, ciğerci Apo. İstanbul'dayken öve öve bitiremedi. Ben de ki beni de götür oraya.
Ve geldik. Hadi bakalım. Ben puan vereceğim.
Dur. Kanka kıyma işte. Kıyma harcı.
Bunun içeriğinde ne var?
O ciğer kavurması.
Kıyma gibi.
Kıyma gibi ama değil.
Bunlar şeklinde zırha duruyorlar ya. Ondan.
Çok lezzetli olmuş. Elinize sağlık.
Sebzelerle birlikte kavuruyorlar.
Evet, şimdi anlayacağım. Güzel ama.
Çok gelmiyor bence.
Yok, güzel. Beğendim.
Ben şimdi tek tek
Anlat bize, göster. Ben nereden bileyim? Ben ciğerci gitmedim.
ciğerler geldi.
Evet.
Böyle. Aç ağzını. Aç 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 aç.
Ya bize. Kebap tadı var. Ciğer tadı yok.
Ciğer tadı yok değil mi? O koku gelmiyor. Sanki et yiyorsun.
Kıvam var ama. Bir küçük yakaladım gibi.
Ne diyorum? Gözüme sokacak.
Ciğer aşkımız foto şey. Nerede mesela? Ciğer mesela. Ciğer yanı normal kavurma da yapıyor.
Kanka mikrofon bağlı değil.
Nasıl değil? Aa,
Derece kötüyüm. Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Yani moralim
Sanırım 0 0 0 0. Biberden de ye.
acıdır o.
Değil değil. Baksana acı değil o bak.
Acı değil dediği bibere bakar mısın?
Acı değil o bak. Bak biberin acılığı buradan belli olur.
Yemin et. Ha.
Sapından belli olur. Renginden değil. Bu renginden değil. Şuradaki sapın ne kadar az böyle çıkıntı varsa.
Tamam, ben sana güvenmeyi tercih ediyorum arkadaşlar.
Tamam hadi gör.
Acı lan.
Çıkıntısını görmüyor musun altıdan fazla?
Yani
Acı.
ben de artık o kadar iştahlıyım.
Allah Allah.
Neden acaba?
Neden acaba? Mutlusun.
Tatmin hissediyorum. Ben mutsuzken yemeğe artış gösteriyorum. Çünkü duygusal besleniyorum. Sen de işten kesiliyor.
Evet, mutsuzken ben yemek yiyemem. Daha tatlı gelecek bunun üstüne.
Ne kadar?
Bilmiyorum, bazen değişiyor. Bazen baklava veriyorlar, bazen künefe veriyorlar.
İkram mı?
İkram. Bu arada İstanbul'da da açıldı bunun şubesi. Ataşehir'de. Yanlış hatırlamıyorum.
Ha. Kendini zorladın mı?
Hangi konuda?
Yemek yerken.
Yok hayır, şu an iyiyim.
Hiç zorlamadın mı?
Hiç zorlamadım. 3 tane şiş yedim galiba. 3 mü 4 mü? 3 tane yedim.
Niye zorlamadın? Ben zorladım.
Kardeşim ben sana zorla mı dedim?
Yiyeceksin, niye yemiyorsun?
2 tane de beyti yedim.
3 ciğer 2 beyti mi yedin sadece? Biliyormuş. Ay ne kadar.
Ne bilmez. Evet, nasıl buldun?
Bir dakika, nefes alıştan konuşacağım. İki ana yemek, mezeler, bayağı yüklü mezeler. 2 dilim soğuk baklava ve dondurma. Çay da ikramlı, çay ve tatlı ikramlı zaten. 1285 TL verdik. Bence çok iyi. Şu an tek kişi bu fiyatı ödüyor.
Bence de çok iyi. Evet.
Yani bir kebaba. Ve bu kadar.
Buradaki fiyatlar sence nasıl İstanbul'a göre?
Buradaki fiyatlar bana çok iyi geliyor.
Hı hı.
Bence bir tık altı, böyle çok yarı yarıya bir gibi bir fark yok.
Seni farklı bir yere götüreceğim şimdi.
Nereye götüreceksin? Benim var ya bir şu kadarcık yerim yok.
Yemek yemeyeceğiz ki.
Ne yapacağız? Kahve mi içeceğiz?
Benim huzur bulduğum bir yere gideceğiz şimdi. Evet.
Ya oraya beni götürecek misin?
Götüreceğim.
Tamam.
İkinci kişi falansın yani götürdüğüm. Beşincisi olacak.
Arka planı sarı tahta olan bir yerde beni görüntülü arıyordum. Yani Me Time diye bana fotoğraf atmıştın. Orası geldi aklıma.
Yok, orası kafe tarzında.
Ala'da mı? Çok güzel.
Merkez odasının bizim bir kat sonra. O ışıklı. Buradan minareye çıktım.
Evet.
Hayır. Biz bir kere minareye çıkmıştık köyün şeyinde. Evet. Ama hoca çıkartmıştık küçükken.
Ha.
Biz de ne yapıyorduk biliyor musun? Minareden aşağı taş atıyorduk insanların üstüne.
Senin bir tane akıllı çocukluk anın yok mu ya?
<laughs> Ezanı burada okuyor zaten. Saçma oluyor. Bak şöyle
Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün kimin çıkışına geldik? Şu an tekim gördüğünüz gibi. Melisa Çiftçi'nin çıkışına geldik. Bekliyoruz çıkmasını.
Şehirler arası arkadaşlıkta en zoru bu bizim normal yaşadığımız bir şey halinde değil artık. Normalde Melisa İstanbul'dayken iş çıkışları rahatlıkla görüşüyorduk ve bu bizim için normal bir şeydi. Ancak şu an İzmir'de olduğum süre içerisinde bunu yapabiliyoruz. Maalesef ki, maalesef ki. Arkadaşımı bekliyorum. Bugün neler yapacağız? Bugün benim çok istediğim sahil pikniği yapacağız. Ve geldi.
Gel.
Yoruldun mu?
Evet, biraz yoruldum bugün. Yoğundu.
Peki. Anlat bize neler yaptın.
Evet, iş çıkışıma geldi. Bugünleri de görecek miydik ya?
İşte bu tam olarak bundan bahsettim. Bunun bizim normalimiz olmadığı. Şu güzelliğe bak. Ekmek parasını çıkarttı.
Evet, şimdi gezmeye.
Şimdi gel.
Acıktım ben de. Ne yemek istiyorsun? Ama ben zaten planı yaptım.
Bana yapacak.
Merhaba, ben Melisa. Tüm planları ben yapıyorum.
Ben Sena.
Efendim toplu dansımız geliyor sırada. Güzel çiftimizi lütfen yalnız bırakmayalım. Tüm çiftleri dansa bekliyoruz. Buyurun.
Arkadaşlar farklı bir formdan herkese merhabalar. Kanalımın adı İki Diyetisyen Bir Minnoş.
Benim minnoşum nerede?
Burada bekliyor.
Benim bebeğim ne yapıyormuş?
Tek sevebildiğim köpek Minnoş galiba ya.
Şurayla ilgili bilgi vereyim mi?
Evet.
Gel yanıma gel ama. Çaresiz de geldi.
İzin verirseniz <laughs> çocuklar.
Sen gel, sana bir şey yapmadım.
Tamam, ben buradan bilmiyorum.
Tam şu ağaçta annemle birlikte tarladan geliyorduk. Şu arkandaki. Ben böyle yürüyorum işte düz bir şekilde. Şuramdan bir şey geçti.
Ne geçti? Yılan mı?
Yılandı.
Kanka.
Bu da böyle bir yanımdı.
Burada anlatman çok iyi oldu bunu.
Neden?
Köpekler bir yılanımız. Neyse ben bir şey demiyorum.
Sakın bak, sakın benim travmam.
Benim de travmam.
Hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar. Abi bu ne
Merhaba.
Geldin. Köyüm hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da.
Şekerim.
Sizin gibi TRT'ciler gelmedi bizim buraya hiç.
Bunlar seni tanıyor mu?
Hayır, onlar benimkiler.
<laughs> İnanmıyorum.
Hepsini verdik işte.
Bu düzen, bu tertip. Ay bu titredi. Niye titredi?
Bu benim kuzum işte. Evet, benim kuzu. Korkma, bir şey yapmıyor dedim ya. Sevebilirsin.
Ama sen beni tuzağa da getiriyorsun ya.
Ya ne tuzağına getireceğim, sevebilirsin diyorum.
Ay korktu. Benim korkumu hissettim. Bunlar sizin zeytinliğiniz mi?
Evet.
Kardeşim siz zenginsiniz.
<laughs> Ne alaka?
Bayağı var.
Siz şanslısınız. Siz seneye hemen ev alırsınız. İnşallah inşallah. Maaşınız iyi iyi.
Nasıl koparıyorsunuz bu zeytinleri? Nasıl toplanıyor?
Bir fikrin var mı?
Ağaçtan toplayarak değildir. Öyle bitmez. Yere şey yapsanız düşer mi bilemedim. Hiç görmedim zeytin toplama şeyini.
Altına şey seriyoruz.
Örtü.
Evet, altına örtü seriyoruz. Sonra ya makineyle ya da çubuklarla ya da taraklarla. Genel olarak da bu aşağıdakileri taraklarla yapıyoruz. Onların ayrı tarakları var. O şekilde toplanıyor. Var benim ya.
Ne?
Allah'ım ya Rabbim ya. Mısır'da hastaydım, burada da uçukluyum. <laughs> Allah korusun.
Ne oluyor lan? He?
Yürü hadi yürü git. Kanka dur, oraya yılanın tam yuvasına geldin ya.
Doğruyu söyle.
<laughs> Evet. Deliği görmüyor musun?
O yılan deliği mi?
Evet.
Ya hayır ya, beni kondurma.
Bu dilde bu uyuşukluk var.
Böyle adrenalin yaşadım. Tamam mı?
Ne kadar adrenalin mesela bu?
Hayır. Korkularımla beraber olduğum için çok adrenalin.
Benim kızlarım onlar.
Evet, senin kızlarım biliyorum.
Evet, benim kızlarım onlar.
Keşke daha samimi yaklaşabilsem ama elimden gelen bu.
Senin armut var mı? Gel armuta bakalım.
<gasps>
Armut var olabilir, gel.
Armut budaklanır mı?
Yüksekte toplayamayız.
Sen tırmanırsın.
Sen mı?
Benim şalvarım yeni. Neyse, evimizde meyvemiz vardır. <laughs> Çok iyi oldu.
Babamın parasını benden daha fazla yiyenler.
<laughs> Evet. Bugünkü konuklarımız, isimleriniz neler? Neydi isimleri? Çekeyim mi? Geri gidiyor. Tamam git de biz şey yapalım bari.
İneklere yem olmaya götürüyorsun. <laughs> Cezalısın.
Evet.
Biz yine Foça'ya geldik.
<laughs> Bu köyün hikayesi var mı? Var. Anlat anlat.
Bugün çikolata olmadı mı? Sütlü mü bitter mi?
Sarı çikolata var mı bir ya? Sarısın çünkü. Sarısın. Kahverengi yakıştı.
Sen de nesin biliyor musun?
Ben neyim?
Yaban Mersini Frozen.
Yap. Hoşça kal.
İlk defa kapanış yapıyorsunuz. Evet.
Evet.
<laughs> Bu bizim ilk kapanışımız.
Geçti.
Bence çok keyif. Ben çok keyif aldım. Kafam çok rahat.
Evet.
Burada yeni bir ailem oldu.
Evet. Artık burada bir İzmir'de bir ailesi var. Her zaman vardı zaten.
Her zaman vardı. İzmirli oldum bu sefer.
Evet. Bizi kanalımızı yavaş yavaş oturtacağız yani.
Evet. Yorumlarınızı o yüzden bizlerle paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu bizi geliştiriyor.
Bu videoda çok fazla dikkat ettik yorumlarınıza. Olumlu olumsuz tüm yorumlarınıza dikkat ederek devam ediyoruz bakalım. Araya belki bir şey girer. O olabilir ama bir sonraki video şu an planlı olaraktan Balkanlar.
Balkanlar. Yo, İstanbul'a geleceğim ama.
İstanbul'a geleceğim ama belli değil tam olarak. Ama Balkanlar gibi duruyor şu an.
Tamam, net Balkanlar.
Ne?
Kanalımızın adı Diyetisyen ama diyetle alakalı bir şey içerdi mi bu videoda?
İçermedi.
İçer mi?
Ama belki ya çok amacımız zaten diyet içerikli değil ki yani diyetisyenliği olaraktan yapmıyoruz yani.
<laughs> Tamam, şunu da soralım.
Biz genel olaraktan adını öyle koyduk siz seçtiğiniz için.
Tamam, onu da soralım ama adını koyduk.
Hani genel olaraktan sizlere de sorduğumuzda siz seçtiniz iki diyetisyen bir dünyayı. Ama kanalımızın içeriği spontane yani ne olursa.
Her şeyden var.
Beslenmeyle ilgili çok fazla bir şey yapmıyoruz ama ileride yapmayacağımız anlamına gelmiyor.
İşte onu soralım bence.
Yapalım mı?
Kanalımızda beslenmeye dair, diyete dair bir şeyler görmek isterseniz de bunu bizlerle paylaşın.
Ya da farklı video içerikleri. İki diyetisyen.
Bir Dünya.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi, yorum da yapın. <laughs> Lütfen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.